Bir Müslümanın başucu kitabı Kur'an-ı Kerim'dir ve onun en güzel tefsiri sünnet-i seniyedir. Bu çerçevede bakalım Allahu Teala bize ne buyuruyor? Diyor ki Şura suresinin 30. ayet-i kerimesinde وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ اَيْد۪يكُمْ. Size herhangi bir, her ne çeşit olursa olsun bir musibet isabet ettiği zaman bu sizin kendi ellerinizle kazandıklarınızdan dolayıdır. Aynen böyle ifade ediyor Allahu Teala. Kendi ellerinizle kazandıklarınızdan dolayıdır. Ve devamında da diyor ki وَيَعْفُ عَنْ كَسِيرٍ. Ve birçoğunu da affeder. Yani kendi elimizle kazanmış olduğumuz şeylerin birçoğunu da bize musallat kılmaz. Aslında hak etmiş olduğumuz birçok azabı bize musallat kılmaz. Birçoğunu affeder. Bütün bir çerçeveye, sebep sonuç çerçevesinde kendi açımızdan Müslümanlar olarak baktığımızda, insanlık olarak baktığımızda başımıza gelenler öyle veya böyle celbeden bir sebep vardır. Bu da yine biziz. Bu pencereden bakmak lazım. Nitekim Kur'an-ı Kerim böyle ifade ediyor.